İşini kaybetmekle sağlığını kaybetmek arasında bir tercih yapmaya zorlanamaz insanlar. İşleri güvence altında olmalı. Aç yatağa gitmemeli çocuklar ve kimse riske atmamalı kendi canını en başta ve toplum sağlığını. Şimdi diyorlar ki kısa çalışma ödeneği çıkarıldı. Hatta kısa çalışma ödeneği iki ay daha uzatıldı. Biliyorsunuz açlık sınırının altına bir parayla eve gönderiliyor çalışanlar ve onların bütün yükü de fona e, yüklenmekte. Yani bize yüklenmekte. İşverenin talebiydi bu. İşverenin talebi öncelikli oldu iktidar içinde. E, TİSK istedi. İktidara yakın sendikalar istedi. Kısa çalışma ödeneği uzatıldı pandemi ortamında.
O kadar işsiz insanımız var ki ve ben altı ay işsiz kaldım. altı ay e, çok bunalımlardaydım ben.
İşsizlik fonu pandemi nedeniyle giderek eriyor. Buna rağmen kısa çalışma ödeneği iki ay daha uzatıldı. İşçi ve işveren arasındaki kriz ise daha da derinleşiyor.
İnsanlar ailelerini geçindiremiyor, yetindiremiyorlar. Hani bu yüzden aile sıkıntıları çektikleri için e, mecburen paranın bir şekilde hani daha fazla artılması gerekiminde bulunması lazım.
Bak İşkur'un kapısına geldim. İş var mı diye iş, eşim geldi iş bakmaya. İş yok. Ne yapalım biz?
Covid on dokuz sadece hasta etmiyor. Hayatlara mal olmuyor, işsizlik fonundaki parayı da eritiyor.
dokuz aydır çalışıyordum. Pandemiden dolayı işten çıkartıldım. Ama hani şu anda işverenimiz çağırmıyor işe.
İşsizlik fonundaki para iki bin on sekiz yılında yüz yirmi yedi nokta altı milyar liraydı. iki bin on dokuzda bu rakam yüz otuz bir buçuk milyar liraya çıktı. Ne zamanki Türkiye koronavirüsle ve sonrasında kısa ödenekle tanıştı, işsizlik fonundaki para yüz on iki nokta yedi milyar liraya geriledi. Hal böyleyken Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, kısa çalışma süresinin iki ay daha uzatıldığını duyurdu. Talep Türk İş, Hak İş ve TİSK'ten geldi.
altı yüz elli lira kira ödüyorum. Elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. Eşim altı yedi aydır işsiz pandemiden dolayı.
DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu ise pandemi sürecinde işçinin mağdur edildiğini savundu.
Biz işçilerin parasının işçiler tarafından kullanılmasını talep ederken böyle bir talebin ortaya çıkması diğer konfederasyon ve işçi işveren konfederasyonundan bu bugüne kadar yapılandan çok daha fazla yanlışlıkların ve işverenlere teşviklerin yapılması ihtimalinin ortaya çıktığı da görülüyor.
Salgın nedeniyle işletmelere destek vermek amacıyla çıkarılan ücretsiz izin uzatılmadığı takdirde on yedi Eylül'de sona eriyor. Ücretsiz izindeki işçi her ne maaş alırsa alsın ayda yalnızca bin yüz altmış sekiz lira nakdi destek alabiliyor.
Bir takım muafiyetler sağlanarak işverenlerin elleri kolaylaştırılmamalı, rahatlatılmamalı. Bugün işçi çıkışları devam ediyor.
bin yüz altmış sekiz lira alabiliyorsun. Sen bin yüz altmış sekiz lirayla geçinebilir misin?
Geçinemezsin. Zaten en az bu ülkedeki bir insanın mutfak masrafı beş bin lira. Öyle düşünüyorum yani. Benim babam da asgari ücretle çalışan bir insan.
İşverenin bu tutumunu aslında güzel bulmuyorum. Çünkü e, bildiğiniz gibi bu koronavirüs nedeniyle birçok yerde artışlar çoğaldı. Hani para artışı olsun veya bir sürü artışlar çoğaldığı için hani devletin verdiği paranın yetmeme imkanı çok yüksek.
İşveren çağırmıyor, işine geleni çağırıyor yani. Eski elemanlar dururken yeni elemanları çağırıyor. Niye? İşverenin de işine geliyor çünkü.
İşten çıkarmaların önüne geçiyor gibi görünse de kısa ödenek sistemiyle maliyet kamunun sırtına yükleniyor.
Ağustos ayı itibariyle bitecek olan kısa çalışma ödeneğinin devam ettirilmesi gerektiğini de biz söylüyoruz. Ancak son dönemlerde biz şunu da gördük ki ücretsiz izinle ilgili e, uygulamalar yoğunlaştı. Yani daha az para vermek için ücretsiz izin uygulamasını e, hızlı bir şekilde hayata geçirdiler.
Devlet bu yolla aslında dolaylı olarak patronlara destek oluyor.
Kısa çalışma ödenekleri elbette ihtiyaç duyulan yerlerde devam ettirilmeli. Ama işçi çıkışları da mutlaka yasaklanmalı.
bin yüz altmış sekiz liraya nefes bile alamazsın yani bu ülkede.
Ben mantıklı bulmuyorum. İşsiz olanlara da çok üzülüyorum yani. Hani bunun önüne geçilmesi, bir şeyler çare bulunması gerekiyor.
Bu işten mağdur olan kesim işçilerdir. Hem işini kaybediyor, hem ücretsiz izine çıkartılıyor, hem kısa çalışma ödeneğine çıkarak daha az ücretle ve gelecekle ilgili belirsizlikle karşı karşıya kalıyor.
Ekonomide pembe bir tablo çizilse de işsizlik her geçen gün büyüyor. İki ay daha uzatılan kısa çalışma ödeneğiyle fondaki para eriyor.